Arkadaşlar D N G L'lere kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok heyecanlı bir challenge deneyeceğiz. Öncelikle ben psikopat psikolog, Deli kimyager, gel abi. Deli kimyager. Parasız paramedik. Alalım abi sizi. Bugün üçümüz bir challenge deneyeceğiz. Ee, bilenler bilir, İzmir'de üç durak vardır metro istasyonlarında. Bornova, Bornova, Bölge, Sanayi. Ufaktan challenge'ı anlatayım. Ben Kaan'la Bornova metrodan metroya bineceğim. Daha sonrasında Bornova'da e, bölgede ineceğim. Bölgede Emre beni bekleyecek motosikletiyle. Evet. Motosikletinin videosu şu an araya giriyordur zaten. Daha sonrasında Emre'nin arkasına atlayacağım ve üçüncü durak olan Sanayi metroda Kaan'ı yakalamaya çalışacağım. Aynı vagona binmeye çalışacağım. Bugün bunu deneyeceğiz. Dilerseniz videoya başlayalım. Geldik abi şimdi Bornova'ya. Şöyle göstereyim hatta. Gideceğimiz durak. Bornova Bölge Sanayi. Ben bölgede ineceğim. Parasız paramediğin arkasında sanayide Deli kimyageri burada bekliyor. Yakalamaya çalışacağım. <laughs> Hadi bakalım.
Kanka yetişebilecek misin?
Vallahi yetişebileceğim mi? Çek beni. Vallahi bilmiyorum yetişebileceğim mi? Akıllı T V'de falan zamanında izliyorduk bu videoları ama hep yetişiyorlardı. Bakalım biz yetişebilecek miyiz? Sanmıyorum ama deneyeceğiz.
Ben de sanmıyorum.
D N G L'lere olmak, psikopat psikolog olmak bunu gerektirir. Hadi bakalım.
Bir durak abi. Bence yetişemez.
Gelsin. Metro gelsin. Göreceğiz.
İnanıyor musun yetişeceğine?
Yine ya aslında benlik bir mevzu yok. Emre, e, Emre diyorum. Namı değer, e, parasız paramedik yetiştirebilecek mi? Biraz da ona bağlı. O kullanacak motosikleti.
Bence yetiştiremez <laughs> ama sen bilirsin.
Neyse seni kaçırırsak da gidersin abi. Geriye.
Gidersen beni ne yapacağım ben, <laughs> geri mi geleceğim?
Geri geleceğim. Video çekmek kolay değil.
E ne zaman gelecek bu ya?
Çek abi. Ha?
Ne zaman gelecek bu?
altı dakikası var. Çok var ya. Sarı çizgiyi geçmeyelim.
Geçme oğlum sarı çizgi. Geliyor geliyor.
Kapı tam önümde açılır mı?
Ağla.
Heh.
Yani şurada durayım.
Tren Fahrettin Altay yönüne gider.
Ne var burada?
Kamerayı nasıl dön? Ha sen şöyle geç. İnsanları çekiyor gibi olmayalım.
Hazır mıyız?
Sen hazır mısın oğlum? Ben seri seri gideceğim.
Bu arada şunlar ağırlık yapıyor. Ne yapacağız? Nereden baksan bir kilo.
Ne onlar?
Zenginliğim ortaya çıktı yani. <laughs> Neyse hadi kalsın kalsın.
Ver. İyi hadi kalsın.
O kadar param var diyorsun, telefonun içinde.
Ne yapıyorsun oğlum? Öyle şeyler yap.
Gelecek istasyon Bölge.
Parayı keseriz.
Şuna öttü mü? Ha.
Öttü.
Başladı.
Ötte miyiz?
Hazır mısın?
Hazırım.
Geldik. Hangi kapı?
Buradan ineceğiz.
Hazır mısın?
Kanka bakalım. Göreceğiz.
Güzel yerde durmuş ha.
Emre de.
Run.
Done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
Çok iyi. Çok iyi. Yetişebilecekler mi? Bayağı videoyu alıyorum şu an. Çok güzel. Şuradan da çekeyim. Bayağı geçtiler beni. Bayağı geçtiler. Tabii şimdi kaybettim onları ama.
Ah! Lan! Oha! Oğlum! Ya! <laughs> Abi kapı kapalı ya. Ya yetişemedik ya.
Yetişemediler. Başaramadılar. Mutsuzuz. Üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Şimdi tekrar bekliyorum bir beş dakika geri dönmek için. İnşallah onlar oradadır. <laughs> Bir de onlar gitmişse, buraya gelmişse biraz, biraz karışıklık olacak. İnşallah olmaz. Ama yani başaramamız tabii ki de üzdü yani. O kadar başaran insanları gördük. Niye başaramadık?
Abi olmadı ya. Parasız paramedik bizi yanlış yerde bıraktı.
Geri git.
Gelecek istasyon Bölge.
Şimdi
Yine mi deniyorsun?
tekrar tekrar deneyeceğiz. Bakalım bu sefer olacak mı? Yanlış yerde bıraktı, yoksa yakalayacaktım ben.
Hadi bakalım. Kazan mübarek olsun.
Bak, başlatacağım biraz. Emre orada bekliyor değil mi?
Bilmiyorum. Bekliyor. Oğlum hiç sormadık ha. Emre nerede?
Bekliyor bekliyor.
Hadi bakalım. Tam, tam şeyin önündesin. Koş. Koş Furkan.
Bölge. Tren Fahrettin Altay yönüne gider.
Emre yine orada.
Sayın yolcularımız, toplu taşıma araçlarında maske takma
Furkan bindi.
Hah, yetişeceğiz yetişeceğiz. Abi maske düştü ya.
Hala yok. Furkan gözükmüyor.
Yes birader.
Tren Fahrettin Altay yönüne gider.
Tamam.